Şimdi açarken şunu söylemiştim. Bugüne geldiğimizde, yani son kongreden bugüne ne olduğunu Elif Hanım bize çok güzel özetledi. Bugün baktığımızda Türkiye'de 150'ye yakın etik kurul, 4 tane ayrı klinik araştırmalar yönetmeliği, bunlarla ilgili sayısız kılavuz, farklı bakanlıkların bunlarda işin içine girmesi, son iki kalkınma planında klinik araştırmaların %25 büyütülmesi ilgili hedefler, bunları çok konuşuyoruz. Fakat bunların hiç olmadığı bir dönemde, daha hayatımıza ilk kez bunların girdiği dönemde bununla uğraşan hocamız bizim Klinik Araştırma Derneği'nde de onursal başkan olarak hocalığımızı yapmaya devam ediyor. Biz esas o günleri bir dinlemek istedik ki bugüne gelmek için bu yapı taşı nasıl oluşturuldu, bu yapı nasıl oluşturuldu ve bu temel nasıl atıldı? Şimdi bunu Sayın Hocam Profesör Doktor İsmail Hakkı Ayhan hocamdan dinleyeceğiz. Söz sizde hocam.
Çok teşekkür ediyorum Nurşah Hanım. Aslında bu sunumu görsel slaytlarla falan destekleyip bir sunum yapmayı düşünmüştüm ama daha sonra onu bir yana bırakıp neler yaşadık o dönemde, nasıl geldik, o noktalara nasıl geldik, bunlardan kısaca anılarımı sizle paylaşmak, o dönemde olanları sizlerle paylaşmak için başka türlü konuşmaya karar verdim. Şimdi zaten dünyada neler olmuş, klinik araştırmalara ait düzenlemeler, etikle ilgili düzenlemeler nasıl gelmiş, bunları bu kongreyi de izleyen kişilerin, arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın büyük bir çoğunluğu sanıyorum biliyorlar. Pek çok yaptığımız kurslarda, toplantılarda bunlardan çok çok söz ettik. Ama Türkiye'de neler oldu? Bugün onlardan kısaca söz edeceğim. Hepimiz biliyoruz ki insanların rahatsızlıkları, hastalıkları, şikayetlerini düzeltmek, onlara deva olmak tarih boyunca tüm insanların ilgi alanı olmuş. Bununla ilgilenen pek çok insan olmuş. Bunları çeşitli motivasyonlarla yapmışlar. Kimisi para kazanmak için yapmış, kimisi insanlara yardım etmek için yapmış, kimisi ün kazanmak için yapmış. Sürekli bunlar yapılmış. Ama bunlar yapılırken de tabii ki pek çok yanlışlar, hatalar, zarar vermeler, skandallar da yaşanmış. Bunlar ortaya çıktıkça da özellikle otoriteler, tıp otoriteleri, başka otoriteler bunlara karşı bir takım karşı öneriler, düzenlemeler, kılavuzlar geliştirmeye çalışmış. Ama eskilere baktığımız zaman bu kılavuzların çoğu çok sistematik bir çerçeve çizmeyen kılavuzlar, o günkü olaya cevap vermeye çalışan kılavuzlar ve düzenlemeler.
Bütün dünyada bu böyle olmuş. Gerçekten olaylar ortaya çıktı da çeşitli düzenlemeler olmuş. 20. yüzyılın başından itibaren baktığımız zaman işte Almanya'da Prusya Direktifi ilk kez çıkmış. Amerikan Gıda ve İlaç Yasası çıkmış. Nürnberg Kodu yayınlanmış İkinci Dünya Savaşı'nda olan olaylardan sonra. Helsinki Bildirgesi'ni hepiniz biliyorsunuz. Helsinki Bildirgesi ilk önce Cenevre Bildirgesi adı altında 1949'da yayınlandı. Daha sonra Dünya Tıp Birliği bu pek uygulamaya girmeyince Dünya Tıp Birliği bunu yeniledi 1964 yılında. Bu Helsinki Bildirgesi devreye girdi. Çeşitli ülkeler, Amerika Birleşik Devletleri çeşitli yasalar çıkarıp yasaları düzeltti, düzeltmeye çalıştı, hala yapıyor. Dünya Sağlık Örgütü bir takım düzenlemeler yaptı çeşitli şekilde. Avrupa Topluluğu, daha sonra Avrupa Birliği bir takım düzenlemeler yaptı. Uluslararası Harmonizasyon Konferansı dediğimiz bir örgütlenme 1990'larda bir takım düzenlemeler yaptı. Ama bunlar hala yapılmaya devam ediyor. Türkiye'de de benzeri şeyler oldu. Türkiye'de de hakikaten insanların dertlerine deva olmaya çalışan farklı, farklı motivasyonlarla veya deva olduğunu iddia eden, diyelim deva olacağını iddia eden pek çok işlemler yapıla geliyordu. Bunların reklamları yapılıyordu, çeşitli toplantılarda bunlar konuşuluyordu vesaire. O zamana kadar 1990'lara geldiğimiz zaman, yani 1980'lerin sonuna geldiğimiz zaman ülkemizde düzenlemelere bakarsak pek fazla bir şey de yok. Bir takım kırıntılar var ama tabii 1928'deki hekimlik yasasından ve eczacılık yasasından bugüne bir takım küçük küçük belki cümleler var ama bugün anladığımız anlamda bu çalışmalara bir düzenleme hiçbir zaman gelmiyor. 1982 Anayasasına, 1987 tarihli Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'na baktığımız zaman konuyla ilgili sadece şunu bulabiliyorsunuz. İşte kişinin izni olmadan vücut bütünlüğüne dokunulamaz. Başka bir şey yok. Ama bal gibi de dokunuluyordu. Herkes istediğini yapabiliyordu o dönemde de. Fakat 1980'lerin sonuna geldiğimiz zaman ülkede de bazı olaylar oldu. Bir takım hoş olmayan bir takım şeyler yaşandı. Şimdi ben o yaşadıklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. O dönemde de Sağlık Bakanlığı'nda İlaç Ruhsatlandırma Kurulu adı altında bir kurul vardı. Ben o kurulun başkanlığını yapıyordum o dönemde. Ve bir gün dönemin Sağlık Bakanlığı, isimlerini kullanmayacağım. Hepsinin isimleri bende kayıtlı, sağ olsunlar bu ülkeye hakikaten o dönemde yapılmak istenenlere destek oldular. Hemen önce şunu söyleyeyim, biz farmakoloji öğretim üyesi olarak farmakoloji derslerinde tabii ki bu konularda neler olması gerekir, nasıl yapılıyor, dünyadaki gelişmeler nasıl oluyor, nerelere gidiyor, bunları gerek toplantılarımızda gerek Derslerimizde zaten kullanıyorduk, işliyorduk ama Türkiye'de yoktu böyle bir şey. Böyle bir kavrama hiç kimse hazır değildi bu kavramlara. Bu kavramlara hazır olmayınca da bir şey ortaya atıp bunu gerçekleştirmek fevkalade zordu tabii ki. Bir şey gerekiyor, çakmak çakmak gerekiyordu. Yahut da bir kıvılcım gerekiyordu bunların ortaya çıkması için. O kıvılcım o dönemde oldu. O dönemde ortaya çıktı. O dönemin bakanı bir gün benimle bir şey aktarmak istedi bana. Ve gittiğim zaman dedi ki ben bir yurt dışına gidiyorum. Yurt dışından döndükten sonra sizinle çok önemli bir konu konuşacağım. Türkiye için fevkalade önemli bir bilimsel konu bu dedi. Ve bu bilimsel konuyu hakikaten Türkiye için çok büyük yarar olabilir. Dünyada Türkiye'nin konumu açısından da büyük yararı olabilir. Bunu görüşmek istiyorum dedi. Sonra gitti geldi, görüştük. Görüşmeden önce bana bir dosya koydu. Çünkü başka bir toplantıdaydı kendisi. Önüme bir dosya verdi. Dedi ki bu dosyaya bir bakın. Ben dosyayı açar açmaz konunun ne olduğunu anladım. Bu konu hepinizin belki hatırlayacağı gibi ülkemizde bir hekimin, bir cerrahın kanseri tedavi ettiği hakkındaki iddialarını içeren bir dosyaydı. Bunu birkaç işte toplantıda kendisi vaka takdimi olarak sunmuş. Ama çeşitli dergilere de makale olarak yazdığını ben biliyordum zaten. Bir kere de benim danışmanı olduğum bir dergide zaten böyle bir makale talebi de gelmişti. Ama çok bilimsel tutarlılığı olmayan bir takım işlerdi bunlar. Hepinizin bildiği gibi kanser tedavisiyle ilgili, zakkumun kanseri iyileştirdiğiyle ilgili bir takım bilgiler. Sonra bakan gelince dedim ki yani Türkiye için önemli olan konu buysa, kimsenin bilmediği, sadece 3-5 kişinin bildiği konu buysa bunu pek çok kişi biliyor. Bu çünkü pek çok dergiye gönderildi, pek çok danışman bunları inceledi. Bu böyle biliyoruz bunu dedik. Ve dolayısıyla işin ne olması gerektiğini uzun uzun o gün konuştuk dönemin Sayın Bakanı'yla. Bakan Bey bana dedi ki peki bu konuda bakanlığa düşen herhangi bir görev olur mu dedi. Ben de bir ilaç nasıl geliştirilir, ilaç geliştirmenin aşamaları nelerdir, bununla ilgili merkezi otoritenin rolü nerede olur, nerede merkezi otorite devreye girer, bunlardan söz ettim. Ve merkezi otoritenin de bu tür çalışmalar olduğu zaman eğer varsa bir takım etik kurulları o ülkede bu şekilde etik kurullar kurulmuşsa bu çalışmaların, insandaki çalışmaların etik kurulların izniyle yapılabileceğini ancak söyledim. Dolayısıyla etik kurullar varsa onlar bu merkezi otorite ancak burada devreye girer. Bir de sonunda bu çalışmalar bittikten sonra ruhsat başvurusu tabii ki merkezi otoriteye yapılır. Onların izniyle ruhsat ilaç piyasaya çıkar. Bunları anlattık. Ama ben o noktada o gün olacakların, daha sonraki saatlerde olacakların hakkında hiçbir bilgim yoktu. Aynı gün akşam, sanıyorum 1988 yılının Şubat'ıydı. Aynı gün akşam Türkiye'de devlet televizyonunda bayağı uzun bir program yapıldı bununla ilgili. Türkiye kanserin tedavisini buldu. İşte böyle böyle bir hekimimiz kanseri tedavi ediyor diye bu zakkumla ilgili. Dolayısıyla Türkiye'de bütün çevrelerde önemli bir şey oldu, sansasyon yaratıldı bununla ilgili. Ve ertesi günden itibaren inanılmaz boyutlarda tartışmalar başladı. Çok büyük tartışmalar. Tabii ki bazı destek olanlar da vardı ama bilim çevreleri genellikle bu nasıl olur diye karşı çıktılar. Hatta bakanın da katıldığı bir takım açık oturumlar, toplantılar yapıldı. O toplantılardan birisi birisinde Sayın Bakan dedi ki ben zaten bu işi etik kurula havale ettim, etik kurulu inceleyecek dedi. Halbuki etik kurulu falan yoktu o dönemde, ortada öyle bir kurum da yoktu. Onun üzerine bakan işte bir iki gün sonra tekrar beni çağırdı, gittik görüştük. Dedik ki efendim böyle bir etik kurul yok. Bununla ilgili düzenlemelerin artık yapılmasının vakti geldi anlaşıldığı kadarıyla. Bu düzenlemelerin neler olacağı aşağı yukarı belli. Elimizde örnekler var, Helsinki bildirgesi var, Nürnberg kodundaki bir takım hükümler var. Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı bazı düzenlemeler var FDA'in. Bunlardan yararlanarak biz de düzenlemeyi yapabiliriz dedik. Ama bakan önce de bu ateşi bir söndürmemiz lazım, bu tartışmalara bir şey yapmamız lazım dedi. Önce bir komisyon kuralım, bu komisyon önce bu durumu bir incelesin dedi. Gerçekten 11 kişilik bir komisyon kuruldu. Bu 11 kişilik komisyonda ben de o komisyonda vardım. Ne yapılsın diye tartışmalar yapıldı. Daha yönetmeliğe gitmeden önce ne yapılsın diye tartışmalar yapıldı. Üyelerin bir kısmı dedi ki efendim bakanlığın kanser hastanesi de var. Bu kişi gelsin iddialarını burada önümüzde kanıtlasın dedi. Biz de dedik ki yani böyle şey olmaz ki, etik olmaz böyle bir şey. İnsanlar senin üzerinde deney yapacağım, gel deneyeceğim, birinin savını kanıtlamak için böyle böyle senin buraya yatman lazım. Bu nasıl söylenir, olamaz böyle bir şey falan dedik. Bu tartışmalar oldu. Tabii ki bu konuda red çıktı. Olamaz böyle bir şey diye. <laughs> İşin ilginç yanı bu komisyon red edenler komisyondan ayrıldı. Yapsın bu işi diyenler komisyonda kaldı. Onların yanına yeni üyeler eklenerek böyle bir karar alındı. Peki denesin o zaman kanser hastanesinde hastalar üzerinde denesin önümüzde. Bu tamamen etik değil diye ısrarlarımıza rağmen böyle bir şeye karar verdiler. Fakat bu uygulanamadı tabii ki. O kişinin avukatı yargıya başvurarak böyle bir şeyin yapılmaması gerektiğini, yapılamayacaklarını, dolayısıyla o insanın tıbbi deontoloji tüzüğü gereğince tedavi edilemeyen hastaları ruhsatı olmayan, hakkında bilgi bulunmayan ama inandığı ilaçlarla da tedavi edebileceğini iddia ederek bir idare mahkemesi veya Danıştay kararı getirdi ve tabii ki böyle bir şey de gerçekleşmedi. İyi de oldu gerçekleşmemesi. Onun üzerine Bakan Bey dedi ki tamam sen böyle bir şeyler söyledin, artık düzenleme yapılsın demiştin. O zaman yap dedi. Yapın ne yapılıyorsa dedi bana. Biz de o dönemde <clears throat> TÜBİTAK'ın da desteğiyle, üniversitelerin de desteğiyle 20 kişilik bir kurul kurarak çalışmaya başladık. Bu 20 kişilik kurul bu konudaki düzenlemeleri yapmak üzere toplantıları yaparak, dünyadaki örneklere bakarak, ülkenin koşullarına göre ne gibi hükümler içerebilir onlara bakarak epey bir 7-8 aylık çalışmadan sonra bir yönetmelik taslağı hazırlayarak bakanlığa bu yönetmeliği teslim ettik. 1989'un sanıyorum sonlarıydı bu yönetmelik bakanlığa teslim edildiği zaman. Ama işte bakanlık tamam bununla ilgili işlem yapıyor. İlgili daire o zaman İlaç Eczacılık Genel Müdürlüğü, İlaç Eczacılık Genel Müdürü, o zaman da isimleri kullanmak istemiyorum. O bir bürokrat, iyi de bir bürokrat. Bununla ilgili yapmak istediğini yapıyor ama tabii ki Türkiye buna hazır olmadığı için, bilim çevreleri de hazır olmadığı için her kafadan bir ses çıkıyor o dönemde. Bakanlık başka görüşlerde alma ihtiyacı duyuyor. O kuruma gönderiyor, oradan bir başka görüş geliyor. O kuruma gönderiyor, oradan bir başka görüş geliyor. Bakanlıkta bu Ruhsat Komisyonu'nun başkanlığı olduğum dönemde ya ne oluyor diye bunu yakından izliyorduk, neler oluyor filan. Fakat başka bir olay daha oldu. Gene Zakkum'a benzer şekilde başka bir olay daha oldu. Bu olayda odun külünün astım ilacı olarak ruhsat talebiydi Sağlık Bakanlığı'na, Ruhsat Komisyonu'na. Bayağı bildiğiniz odun külünün astım ilacı olarak ruhsatlandırılması talebiydi. Tabii ki böyle bir şeyi hemen reddettik biz. Hiçbir bilgi yok, böyle bir kanıt yok, böyle bir şey olamaz hakkında. Fakat bu kişilerde, bu ruhsat talebinde bulunanlar da çok ısrarcı oldular. Bir takım üst makamlara ulaşarak onların işe müdahil olmasına yol açtılar. Bir kere daha geldi üst makamların ısrarıyla bu dosyayı bir daha görüşün diye Ruhsat Komisyonu'na. Bu sefer bizim komisyonumuz, Ruhsat Komisyonumuz bayağı uzun bir gerekçe yazdı niye reddettiği konusunda, bilimsel bilginin ne olması gerektiği konusunda. Ona hiç söylediklerimizle hiç ilgisi olmayan bir takım cevaplar geldi, hiç alakası olmayan. Biz hiç tamam derken bu sefer Sayın Bakan, o dönemin Sayın Bakanı, aynı bakan değil, yani ilk Zakkum olayındaki bakan değil, o dönemin bakanı o görüşmek istedi bu konuyu ve kişiyi de yanına davet ederek bizimle karşı karşıya getirerek bu konunun orada çözülmesini istedi. Tabii ki böyle bir toplantı kötü bir toplantı oldu sonunda ve maalesef ertesi gün o zaman bir Hürriyet gazetesinin çıkardığı Gazete adlı bir gazete vardı. 2 gün özellikle benim ve başkanlığını yaptığım komisyonun aleyhine çok ağır ithamlarla yazılar yazdı. Böyle olunca biz Sayın Bakan'a dedik ki yani bu sizin huzurunuzda oldu. Bunların hepsi, hiçbir tanesi böyle konuşmalar olmadı. Bunlar doğru değil. Bunu sizin düzeltmeniz gerekiyor dedik ama bakanlık hiçbir işlem yapmayınca da ben istifa ettim. O şeyden, komisyondan ve komisyon olduğu gibi istifa etti. Biz ayrıldık. Ondan sonra bu yönetmelik taslağının ne olduğunu bir dönem bilmiyor. 1992 yılında tekrar bakanlık beni davet etti bu ruhsat komisyonunun başkanlığına. Tekrar bakanlığa döndükten sonra bu sefer başka bir arkadaşımızdı genel müdür. Ya bu yönetmelik ne oldu diye baktık. Yönetmelik karmakarışık olmuş. Bıraktığımız şekilden epey farklı bir yöne gitmiş. Her görüş istenen kendi görüşünü oraya eklemiş. Aralara bir takım şeyler konmuş filan. Neyse o dönemde tekrar oturup birkaç arkadaş bu eklenenleri ayıkladık tekrar yeniden. Makul olanları ekledik. Bir büyük bir bölümünü ekledik. Ya hakikaten minnet duyuyorum. O dönemin müsteşarı, o dönemin bakanı ve o dönemin genel müdürü de bu düzenlemelerden sonra işi hemen ele aldı ve 1993'ün Ocak ayında bu yönetmelik yayınlandı. İlk yönetmelik. Bak, o döneme göre iyi bir yönetmelikti. Tabii ki eksikleri vardı. Yönetmelik yayınlandıktan sonra da çok büyük itirazlar oldu. Çünkü bizim gerek üniversite hocalarımız, gerek diğer, diğer bilim insanlarımız hazır değildi buna. Yani ısrarla da kendilerinin araştırma özgürlüklerine müdahale olarak kabul ettiler bunu. Bunları anlatana kadar çok uğraştık. Toplantılar yaptık. Bunun böyle olmadığını, bütün dünyanın böyle yapması gerektiğini, artık bu şekilde olması gerektiğini, hakikaten bütün çalışmaların buna burada yazıldığı gibi bir protokole bağlı olarak olması gerektiğini, insanların haklarının olduğunu, insanların sağlıklarına, güvenliklerine, emniyetlerine özellikle önem gösterilmesi gerektiğini anlatmakla çok uğraştık o dönemlerde. Tabii ki yönetmeliğin çıkmasıyla bitmedi bu olay. Bunun bir de kılavuzu gerekiyordu. O dönemde hemen bir yandan yönetmeliğin bütün ülkeye, bütün tıp çevrelerine anlatmaya çalışırken bir yandan da bu kılavuzun hazırlığına girdik. Biraz önce bahsettiğim Uluslararası Harmonizasyon Teşkilatı da böyle konular üzerinde çalışıyordu zaten. Onların bu toplantılardaki tartışmalarını da biz alabiliyorduk, elde edebiliyorduk. Bunlardan da yararlanarak 1995 yılında Bu sefer de iyi klinik uygulamalar kılavuzunu yayınlama başarısını gösterdik o dönemde ki bu Uluslararası Harmonizasyon Konferansı'nın iyi klinik uygulamalar kılavuzu bizimkinden bir yıl sonradır. 1996'dır onun yayınlanması. Biz oradan da daha erken davranarak bu kılavuzu 1995 yılında yayınladık. Gerçekten artık o dönemde bu işleri biraz düzene sokacak mevzuatımız vardı. Eksiğimiz neydi? Yapmamız gereken neydi? Yapmamız gereken bunu bilim çevrelerine, araştırma çevrelerine anlatabilmek, onları bu kurallara uyabilecek hale getirmekti. Ondan sonra bu eğitimlere artık başladık. İlk 1996 yılında bu iş nasıl olacaktır, klinik araştırmalar nasıl yapılacaktır eğitimlerine başladık. Ama çok da zorlandık esasında bunları yaparken. Pek çok kişi hep karşı çıkarak geldi bütün bu noktalara. Fakat günümüzde geldiğimiz duruma bakınca artık o noktaları çok geride bıraktığımızı görüyorum. Şunu da hemen söylemek isterim. İlk uyum sağlayan özellikle ülkemizde yerleşik uluslararası ilaç sanayi oldu buna. Çünkü hemen bu işin zaten kendi bağlı oldukları ana ülkelerinde de böyle yürüdüğünü bilen sanayi hemen kendi elemanlarını bu alanda yetiştirmeye başladı. Bu alanda eğitimler aldırmaya başladı. Onlar hemen hazır olmaya başladılar. Onların peşinden araştırıcılar yavaş yavaş bu konuyu benimsemeye, bu konuya hazır olmaya başladılar. Sonuncu grup ise etik kurullar. Etik kurullarda da elimizden geleni yapmaya çalıştık dönemde. Hala yapılmaya çalışılıyor ama maalesef hala etik kurullarla ilgili, etik kurulların kararlarıyla ilgili tartışmalar devam edip gidiyor. Çünkü biliyoruz ki biraz önce de söylendi, Sayın İnci Hanım da söylendi, Türkiye'de 140'ın üzerinde etik kurul var, Nurşah Hanım da söyledi. Yönetmeliğe göre bunların etik kurul üyelerinin sayısı 2000'in üzerinde baktığınız zaman bu 2000'in üzerindeki etik kurul üyesini standart bir şekilde düşünceye getirmek, standart davranışa getirmek öyle kolay değil. Zaman zaman bu konuda sıkıntılar yaşıyoruz ama geldiğimiz noktada artık bunların da daha kolay aşılacağını düşünüyorum. Benim yaşadıklarım bunlar ve bugünkü gelinen noktada iyi ki yaşamışım, iyi ki bu noktaya gelinmesinde bir payım olmuş, bir adım atmışız diye düşünüyorum ve çok çok da mutluyum. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Sayın Onursal Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Bu alandaki katkılarınız tartışılmaz. Böylece bu iki konuşmada şu anda klinik araştırmada neredeyiz ve nereye doğru gidiyoruz ve de buraya nereden geldik? Zannediyorum bunun çerçevesini çok iyi bir şekilde koyabilmiş olduk. Tüm katkılarınız için halen çalışanlara ve sizlere hizmeti olanlara çok teşekkür ediyoruz.